İyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle 300 aboneye şu an çok yakınız. Ay sonuna kadar böyle bir hedefim vardı. Beklediğimden daha hızlı bu kadar yaklaştık. 300 abonede bir çekiliş yapacağım biliyorsunuz. Daha önceden abone olanlar, videolarımı takip edenler biliyorsunuz. 3 farklı platforma 2150 Apex Coin dağıtacağım. Böyle bir çekiliş olacak. Ayrıca daha önce söylediğim gibi Discord sunucumuz, katılmak isterseniz, eğer tek başınıza Apex oynuyorsanız Discord sunucumuzdan farklı Apex oynayan insanlar da bulabilirsiniz. Onlarla beraber oynayabilirsiniz. Neyse, bu hatırlatmaları yaptığıma göre şunu videodan bahsedeyim. Videoda maçı bayağı bir kez satıyorum ben ama burada görüyorsunuz ki fight'larda eğer takımınızdan biri downlanmışsa ama sizin takımdan kişiyi downlayan takım başka bir takımla savaşıyorsa bu noktada tereddüt etmeden downlanan arkadaşınızı kaldırmanız gerekiyor. Yani bunu tereddütsüz yaparsanız her fight'ta şansınız çok daha yüksek olur. Savaşmayı bırakıp sabredip, yani sakin durup arkadaşınızı kaldırmanız gerekiyor. Burada yani sadece bunu takım arkadaşlarım bunu yaptığı için iyi sonuca ulaşıyoruz. <laughs> İzleyin, görürsünüz. Maçı bayağı bir kez sattım. Bayağı bir rezillikler yaptım ama sonunda yani iyi bitti maç. <laughs> Görürsünüz. Ranked maç. Yine Ranked'e göre oynadım. Kuzenimle oynadım. Diğer takım arkadaşımızı tanımıyoruz. İyi seyirler. Ha, bu arada neredeyse unutuyordum. Bu videonun sonuna sizlerden, abonelerden birinin gönderdiği bir klibi koyacağım. Komik bir klip. Kısa bir klip zaten. Beğenirsiniz inşallah. Eğer gönderirseniz bana böyle klipler, her videomun sonuna birinizin klibini koyabilirim. İsterseniz klibi analiz edebilirim, isterseniz öyle bırakabilirim. Bu daha bırakmalık komik bir klip. İyi seyirler, onu da izlersiniz. Ayrıca bu videoda yanlış mikrofonla kendimi kaydetmişim yanlışlıkla. O yüzden ses kalitem biraz daha kötü olacak normale kıyasla. Özür dilerim şimdiden bunun için. İyi seyirler.
It's not over yet. New ring is distant.
Lan oğlum ne oluyor lan?
Savaş var. Öldürelim mi?
İsterseniz evet.
Yaşasınlar bence. Millet de eğlensin yani.
Sen bilirsin. Eğlensin ama çok uzun süre değil.
Solo, solo, solo.
Lan. Burada adam var, adam var, adam var.
Low, low, low. G, G, G.
Oğlum burada da var, burada da.
Ya nerede? Nerede?
Bak buradalar.
Manyak mısın oğlum? Neredeler? Ha.
33 vurdum. Bu lavuk da jump pad'lerini inanılmaz boş harcıyor.
Mükemmel kazandık yani.
Hiçbir şey yapmadık ki, 30 vurduk. Ben 30 vurdum yani lavuklara. Siz görmediniz bile adamları.
Rez var. Rez, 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 rez.
Burada adam varmış. 40 saniye önce.
Aynen burada bir yerde rez oldu ama.
Aynen.
Ha, izole.
Buradan böyle gitmiş. Burada da var.
Reloading. The enemies are shooting at me. Enemy down. Inside the ring.
Burada var bir tek.
Reloading.
Şunu bitirip kaldırıyor mu adam?
Hı hı.
King.
Care package'a doğru gidelim mi?
Savaş var, savaş.
Void jump. Buradalar, burada.
Low. 0.3 canı var şu herifin.
1 minute before the ring closes. We have time.
Grappling. Using my Phoenix.
Ammo yok bende ama heavy ammo lazım bana da.
Yok mu lan light ammo?
Amigos, let's go here. Someone else is over there.
Dur şuraya bakacağım light ammo.
O rez var, rez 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 rez.
Yok. Nasıl öldüreceğim? Neyimle sıkacağım? Tüküreyim mi adama?
10 seconds. The ring is fairly close.
Oha hemen varmış baya. Boşuna alıyorum orada.
Using grapple.
Rezil olduk.
Relax, amigo. I got this spot secured.
Biz en iyi yerdeyiz abi.
Orada.
Enemy spotted. We got bad guys over there. Got my eyes this way. I am taking fire, friend. Reloading. Giving my shields a recharge.
Taking a moment to recharge my
Who's ready to fly on a zip line? I am.
İki kişiler.
Scanning the area.
Tamam ama diğer squad beni endişelendiren squad.
Onlar hiçbir şey değil. Onlar da burada bir yerdeler. Altımızda bile olabilir lavuklar.
Kazandık desene.
Bak burada tek kişi.
Nerede? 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 Nerede?
Burada burada burada.
Really close.
Aşağıda mı?
Hı hı.
Contact with target.
Drone var.
Sí, por favor. I have been downed.
Oh my god, what the fuck?
Kanka beni kaldırabilecek misin?
Taking fire.
Jump pad here.
In combat. Reloading.
I can't get up there. You need...
Using a Phoenix kit.
Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you.
Thanks bro. My bad.
Reloading.
Nerede?
Rings around the corner and we've got 30 seconds.
Bak bir tanesi bu katta. Diğeri nerede belirsiz.
I killed an enemy.
Çatışıyorlar lan.
Ready? It's zipline time. Reloading. Mira, that was the Only one other squad left, friend.
New
Let's win. New kill leader, right here.
Bless me with sight.
Taking fire! Got trouble here. Charging up my shields. We're already in the ring. You don't look so good. On my way. Throwing jump pad.
The All-Father. I slaughter another day. I am
I need some help over here. Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you. It's go time!
Fuck.
Reloading.
Reloading.
Giving my shields a recharge.
Down one.
Reloading.
I'm down. No bueno.
Reload. Enemy down. Giving my shields a recharge.
Oğlum sonuncusu burada ama nerede bilmiyorum.
Kanka burada.
Hostile close.
And I'm back in the game. Charging shields. Come on, come on.
I am repairing myself.
Bu sefer satmayacağım maçı abi. Kaç maç
Yok yok, ben de satmayacağım.
kazandık.
Easy.
Abi kaç kez öldüm? 3 kez bir maç yani aynı maçta 3 kez nasıl satabilirim?
Fenaydık. Ben çok kötü oynamışım lan.
Oh, kaç vurmuşsun görmedim.
New kill leader.
Mark. Frag grenade set. I'm down for the last.
That one's out for the count.